Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün sizlere mayasız, şipşak, çok kolay olabilen bir poğaça tarifi vereceğim. Bunun için derin bir kasenin içerisine bir su bardağı sıvı yağımı boşaltıyorum. Arkasından bir su bardağı yoğurdumu da ilave ediyorum. Bir yumurtanın sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Akını içerisine aktarıyorum. Bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve şimdi üzerine yaklaşık üç dört su bardağı kadar un ilave ederek yumuşak bir hamur yapacağım. iki bardak unumu ilave ettim ve şimdi dikkatli bir şekilde ekleyerek hamur haline getireceğim. Hamurum harika oldu. Gördüğünüz gibi beş dakikada poğaçam hazır. yirmi dakikada pişecek. Yani çayımız demleninceye kadar poğaçamız da pişmiş olacak. Artık kabıma ve elime yapışmadığı için poğaça hamurum hazır. Şu an sadece şekil verme işlemi kaldı. Avucumun içerisine cevizden biraz daha büyük hamur parçasını aldım. Avucumun içerisinde yuvarladım. Ve gördüğünüz gibi bunu tepsime yerleştiriyorum. Boş bir poğaça olacak. Siz dilerseniz içerisine dilediğiniz iç harcı ekleyebilirsiniz. Poğaçalarıma şekillerimi de verdim ve tepsime yerleştirdim. Gördüğünüz gibi harika oldular. Poğaçalarımın üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada fırınımı yaktım. yüz seksen dereceye ayarladım ve şu an ısınıyor.
Yumurtamın sarısını da poğaçalarımın üzerine sürdüm. Şimdi üzerine susam ekliyorum. Siz dilerseniz çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış bir şey. Poğaçalarım hazır. Şimdi pişmesi için fırına götürüyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika arasında kontrollü bir şekilde pişecekler. Poğaçalarım pişti. Fırından aldım. Tam olarak yirmi dakikada pişirdi benim fırınım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardılar. Afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.